Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Maalesef üzücü günlerden geçiyoruz. 6 Şubat günü bir depremle gece saat 4 çeyrekte hepimiz uyandık ve sarsıldık. Biz daha önce Sinan Hoca'yla beraber yaptığımız yayınlarda Maraş'a dikkat çekmiştik. Yedisu'ya dikkat çektik. Hatta Ekim ayında yaptığımız yayınlarda Sinan Hoca belirtti ki bir telefon gelecek, acı bir telefon ve herkes şaşıracak ve üzülecek. Ama sadece burada belki bir tık yanıldığımız nokta bu kadar yıkıcı olduğunu hakikaten hiçbirimiz beklemiyorduk. Ama bu sarsıcı olayla beraber Sinan Hoca'yla tekrardan bu konuyu gündeme getireceğiz ve konuşacağız. Hocam siz aslında o zaman da hem Yedisu'ya hem Maraş'a birçok bölgeye hem Instagram hesabınızdan hem de bizim YouTube hesabımızdan birçok bu konuya değindiniz, depremlere değindiniz. Peki burada bu depremlerin şöyle fay hattıyla ki hemen göstermek istiyorum sevgili dostlar. Sinan Hoca kendi eliyle çizdi bunu. Tamamen şuradan göstermek istiyorum. Fay hatlarıyla beraber bu Türkiye haritasının içindeki fay hatlarını Sinan Hoca kendi eliyle çizdi sevgili dostlar. Çünkü hem bir gökbilimci hem de aynı zamanda bir coğrafya eğitmeni Sinan Hoca. Peki hocam, tekrardan o günlere dönersek aslında bir akrep tutulması vardı ve siz o dönem bir deprem bekliyordunuz. Peki sonra ne oldu?
Neslihan Hanım öncelikle merhaba. Tabii çok derin bir acı yaşıyoruz.
Merhaba.
Derin bir üzüntü. Öncelikle milletimizin başı sağ olsun.
Başı sağ olsun.
Herkese, yaralılara acil şifa diliyorum. Ölülere Allah'tan rahmet diliyorum. Derin bir acı tarifi mümkün değil. Ve tabii ki böyle büyük facialarda da, büyük olaylarda da, depremlerde de sıkıntı yüksek oluyor. Ve biz hatırlarsanız 2022 yılında, yani geçen yıl sizinle yaptığımız programlarda özellikle 5 Temmuz'da bir story de paylaşmıştım story'imde. Peşine yine sizle yaptığımız programda 11 Ekim dolayısıyla bir programda yapmıştık. Orada da yine bir story paylaşmıştım. Yani defaatle bölgenin hassasiyetini, deprem enerjisi biriktirdiğini ve özellikle biz tabii ki önce bir şaşırdık ve tahmin ediyorduk ama erken bekliyorduk. Yani benim kendi gök bilimi anlayışıma göre, hesaplamama göre bir coğrafyacı olarak, bir gök bilimci olarak bunu daha erken bekliyordum. 5 Şubat'ta olması şaşırtıcı olmadı. Olayın bu kadar büyük vehameti şaşırttı. Ben Maraş bölgesinde, Pazarcık bölgesinde Anadolu levhasıyla Arap levhası arasında, plaka arasında bir kırılmanın 500 yıldır bir enerji biriktirdiğini, gök bilimine göre batimetrik yer haritası çizdiğimizde gökyüzünün yıldız açılarının Maraş ve bölgesini Hatay Maraş oluğunu gösterdiğini, Hatay ve Maraş aksında bir deprem enerjisinin olabileceğini 2022 yılında hatta sizle yaptığımız programlarda bekliyorduk. Ve hatırlarsanız biz bunu mizansen olarak sizinle paylaşmıştık. Mizansen kısmı neydi? Ben sizle canlı program, hatta YouTube'larda da halk izleyebilir. Onu da çok canlı söylemiştik. Hala fragmanlarda dönüyor.
Var.
Orada görebilirler. Dedik ki akrep güneş tutuluyor. Yani 24 Ekim'de 1 derece akrepte büyük bir güneş tutulması oldu. Bundan 3,5 ay önce. Peşine 8 Kasım'da Boğa'da 16 derecede bir ay tutulması oldu. Şimdi akrep güneş tutulması ve boğa ay tutulması akslara ve gök haritalarına baktığımız zaman, yıldız üçgenlerine baktığımız zaman orada şunu görüyorduk. Bir deprem olma ihtimali. Bunu da nereden görüyorduk, nereden anlıyorduk? Şöyle anlıyorduk. 1 derece akrebin karşısı boğanın 1 derece 0, 1, 2 orbu. Sizle bu eğitimde bunu yapmıştık. 0 ile 2 orb arası Mesertim takım yıldızıydı. Şimdi gökyüzünde Mesertim takım yıldızı nedir? Deprem yıldızıdır.
Deprem yıldızı.
Yani gökyüzündeki manası Mesertim sabit yıldızının karşılığı bir deprem yıldızıdır. Ben de bunun üzerine bir mizansen yaptım ki bu mizanseni o dönemde güncelleştirdim. Hatırlarsanız 2022 Ekim-Kasım aksında. Dedim ki size programımızda Mısırlılar bunu böyle anlatmış. Mısır arşivlerinde eski Mısırlılar. Ben de bugünden güncelleyeyim. Tabii eskiden telefon yok ama Mısır'ın demesi şuydu, o Mesertim takım yıldızı her gökyüzünde çalıştığı o dönemlerde. Aniden büyük depremler meydana gelir ve o depremler sonucu halk şok olur, şaşkın olur ve beklenmedik bir durumla karşılaştığı için panik yapar. Bu durumu söylemiştik. Şimdi ben onu güncelleştirdim. Günümüz 21. yüzyılda böyle bir olay meydana gelirken ne olur? Aniden bir telefon gelir. Hayat çok güzel akıp giderken aniden bir telefon gelir ve ne olur? Birdenbire derin üzüntüye kapılırız. İşte yani bu Mesertim deprem sabit yıldızının özelliği buydu. Ben bu depremi, yani Maraş Hatay Oluk depremini, o Gur Çukuru dediğimiz bir hat orası. Şimdi birazdan bahsedeceğiz. Teknik bilimsel anlatımını yapacağız. 8 Kasım civarında bekliyordum. Şimdi inancımı söyleyeyim. Yani ben gök bilimi olarak kahin değilim ama gök bilimci olarak benim tespitim buydu. Olmamasına çok şaşırmıştım. Yani 1 derece akrepte güneş tutulacak, 16 derece boğada ay tutulacak ve Türkiye'de bir deprem olmayacak. Türkiye'nin doğum haritasına göre. Türkiye akrep boğa aksında. Şimdi bu beni çok şaşırtmıştı. Allah Allah dedim, bu enerji niye çıkmadı? Yani bir yerde bir deprem olmaması. Maraş Hatay Olu, Yedisu Erzincan, Bingöl hattı, Nazilli Kuşadası, Buca hattı, Gemlik Bursa, işte Kumburgaz, Çukuru. Yani beklenen yerlerdi. Şimdi Türkiye'de halkı da korkutmuyoruz. Yani öyle bir beyan vermiyoruz. Ama hani bunu da açık açık söyleyemedik. Ama sizle dönem dönem ismen çok sorduğunuz için paylaştık. Ama 2022'de ben bir deprem bekliyordum. Çünkü bu bir mesertim takım yıldızıydı. Ama sonra bir gün bir yazışmada benim İngiltere'deki gökbilimci, yer bilimci hocam bana dedi ki bir tutulma, biliyorsun ki dedi bana, sen de biliyorsun bunu, biraz dedi aceleci davranıyorsun dedi. Bir tutulma gerçekleştiğinde dedi illa o gün veya o 2-15 gün içinde acısı çıkacak diye bir kayda yoktur.
3 aylık dönem.
3 ay 6 ay, yani tutulmaların bir 3 ay öncesi 3 ay sonrası, 6 ay öncesi 6 ay sonrası var.
Aslında yaptığımız birçok yayında siz bunu çok belirttiniz. Tutulmalar 3 ay ve 6 ay çok etkilidir diye.
Belirtiyordum, doğru, doğru. Belki benim de bildiğim halde nutkum tutuldu. <laughs> Ama şimdi ben de o dönem bekliyordum acısı çıkacak. Ya ben şimdi dedim ki niye bu deprem olmadı? 8 Kasım, 10 Kasım, 20 Kasım hiç olmadı. Ekim, Kasım bekliyordum. Ve 2022'de böyle bir deprem beklerken olmaması, gök bilimine göre yerin çalışmaması gerçekten beni şaşırtmış, bir de sevindirmişti. İnşallah da olmaz dedim. Yani umarım yanılırız dedim.
Ama size hemen araya gireceğim.
Olmayınca da sevindim yani. Evet.
Siz o dönem şunu da söylediniz.
Hı.
Yani anlattıklarınızı bir nebze tasdik etmek ve farklı açıdan bakmak için. Bir gariplik var ve tahminlerimiz gök böyle söylüyor ama olanlar da çok gerçekleşmiyor diye bir gariplik olduğunu belirtmiştiniz o dönemde. Özellikle o ilk 3 aylık dönemde, yani son 3 ayda bir gariplik olduğunu, bir tuhaflık olduğunu, bir gitmediğini haritaların söylemiştiniz.
Doğru. Doğru. Doğru.
Orada bir hani zaman kayması mı oldu onu bilmiyoruz. Nasıl bir, onu siz daha iyi belirtirsiniz.
Ama sapma olur. Gökyüzünde matematik sapmalar olur. Şimdi biz bu sapmaları zaten hesaplıyoruz. Standart sapmalarımızı matematiksel hesaplıyoruz. Gök bilimi, yer bilimi, batimetrik çalışmalarda bunlar hepsini bir coğrafyacı, bir gök bilimci olarak zaten kendi mesleğim. Ben bir coğrafyacıyım zaten.
Evet.
Yıllardır coğrafya öğretmenliği hocalığı yapmışım. Şimdi mesleğime de hakimim yani. Çok da iyi bir hocaydım zamanda. Kendimi övmeyeyim ama yani benim öğrencilerim beni tanırlar. Verdiğim eğitimleri çok iyi bilirler. Şimdi eğitimler ayrı bir şeydir ama bir de tahminler vardır, öngörü vardır. Bir de gök biliminin bize verdiği işaretler vardır. Yıldız matematiği vardır. Şimdi yıldızların matematiği Bizi sapmaya uğrattı. Ben 8 Kasım, 11 Ekim, 8 Kasım aksında geçen yıl böyle bir deprem bekliyordum. Olmamasına sevindim. İyi ki de yanıldım dedim. Yani sevindim. Olmaması beni mutlu etti. Ama sonra hocamın maili gelince sen dedi biraz aceleci davranıyorsun. Biliyorsun ki dedi gök bilimi 3 ay ve 6 aylık periyotlarda çalışır. Biliyor musun dedi 5 Şubat Aslan tokatını, dolunayını, artı 5 Mayıs akrep ay tutulması tokatını. İki tokat daha var. Yani bu tutulmaların acısı, enerjisi 5 Şubat Aslan dolunayında, 5 Mayıs akrep ay tutulmasında 3 ile 6 aylık döngüde çıkacaktı dedi. Şimdi o maile göre o zaman 5 Şubat'ta ya bu deprem olacaktı ya da 5 Mayıs akrep ay tutulmasında olacaktı. Doğanın enerji çıkartmaması mümkün değildir. Mutlaka yer kabuğu enerjisini çıkartacaktır. Ve nitekim 3 ay sonra gök bilimi yine yanılmadı burada, 3 ay sonra 5 Şubat Aslan Dolunay'ında maalesef sert bir tokat gibi halkın üstüne indi. Çok acı bir şey, kötü bir şey, evet. Çok derin acı, derin üzüntü. Ama dediğim gibi bu beklenilen biraz da gecikmiş bir depremdi. Bir de o bölgede 500 yıldır sismik bir hareket yoktu. 500 yıldır 1513'ten beri o bölge sessizdi. Bu kadar sessizlik derin bir enerji birikimine sebep oldu. Ara ara depremler olsaydı o enerji boşalır, rahatlardı orası. Fakat derin bir sessizlik, sismik birikim 500 yıl sonra patlayınca da böyle atom bombası gibi patlıyor işte. Yani çok kötü enerji ortaya çıkıyor.
Ama galiba buradaki fark 10 ili etkileyecek. Bu kadar aynı anda, aynı gün bu kadar yüksek şiddetli iki depremin olmasını, bir gariplik olduğunu ben bir komplo teorisyeni olarak hocam yerine dile getireyim.
O kadarını tahmin etmedim. Evet. O garip. O garip geldi. Evet.
Bir gariplik olduğunu tabii ki seziyoruz maalesef. Ve aynı zamanda şunu da dile getirmek istiyorum. Bazı insanlar hani Sinan Hoca, aa bak büyük depremler beklemiyorsun ama yıkıldı. Sevgili dostlar, aslında bunu hiçbirimiz aslında uyarı olarak Sinan Hocam hem Maraş'ı, Yedisu'yu birçok yeri zamanında söyledi ama bunu bilmek de istemeyiz aslında. Diğer taraftan da uyarı yapmak da çok da fazla sonucu değiştirmiyor hocam.
Değiştirmez tabii.
Önlem alamadıktan sonra, çünkü önlem alamıyoruz. Hani belirtiyoruz tabii ki Sinan Hocam çok belirtti, yaptığımız bütün yayınlarda belirtti. Ama geldiğimiz noktada hani sonuç değişmeyeceği için, önlem alınamadığı için maalesef hepimiz günlerdir uyumuyoruz, yemiyoruz ve her Canlının haber almak için bekliyoruz. İşte o acı telefon, şunu söyleyeyim. Gece saat 4.30'da beni de takipçilerim uyan hocam deprem oldu sen niye uyuyorsun diye beni aradı bazı takipçilerim. Gerçekten gece çalan telefon hep üzücüdür zaten. Hep bir insan korkar gece niye aranıyorum diye. Gerçekten de öyle oldu. Acı bir telefonla ben de uyandırıldım. O ki uyumak mümkün değil zaten böyle bir durumda. Günlerdir hepimiz uykusuzuz. Peki hocam, devamındaki bu haritayı hocam tekrar söylüyorum, kendi eliyle çizdi. Gerçekten muhteşem de bir çizim aynı zamanda.
2 dakikada çizdiğimiz bir şey, evet.
Evet, 2 dakikada çizdi. Bir coğrafyacı olmasının verdiği büyük bir etkiyle de ve burada tek tek anlattı. Peki hocam, siz bu haritayı çizdiniz. Önümüzdeki dönemde tabii ki dezenformasyon yasası şu anda daha da ağırlaşmış durumda olduğu için sözlerimize dikkat ederek, yani deprem var diyemiyoruz ama riskli olan bölge devamında var mı?
Şimdi olayı önce deprem bilimine kısa bir özet olarak bilmekle alakalı.
Evet, lütfen.
Öncelikle kimseyi yanlış bilgilendirmeyelim, doğru bilgilendirelim. Yasalar ne olursa olsun doğru bilgi vermek en doğru şey. Gökyüzünde şu an Mars ikizlerde. İnanılmaz derecede bilgi kirliliği, yalan haber, yalan beyanat, korkutucu yayınlar, insanları paniğe sevk eden yayınlar gerçekten çok yanlış. Dezenformasyon yasası onlar için çalışmalı. Yani yalan beyan veren, korkutucu yayınlar yapan, insanları paniğe sevk eden, panik atak noktasına getiren, psikolojisini bozan yayınlar yapılmamalı. Bir kere bütün şu bilgi kirliliğinin önüne bir geçelim. Korkmayın, hiç kimse korkmasın, kimse panik yapmasın, kimse endişe etmesin. Önce bir deprem biliminin, depremin mantığını bir verelim.
Hocam aslında biz
Bundan da korkmamak gerektiğini anlayalım. Evet.
depremden korkmuyoruz. Biz binalardan korkuyoruz.
Evet, doğru.
Yani deprem doğanın bir doğal seleksiyonu olması gereken, enerji açığa çıkarması gerekiyor ama biz binalardan korkuyoruz.
Doğru. Doğru.
Binaların sağlamlığından korkuyoruz.
Doğru.
Keza bu süreçte gördük ki bir yıllık, hani hatta depreme dayanıklıdır denilen binaların bile yıkıldığına şahit olduk maalesef.
Doğru. Doğru.
Buyurun devam edin hocam.
Şimdi deprem yer kabuğunun derinliklerinde, magmanın bir üst tabakasında hemen böyle levhaların kritik nokta, dünya levhalarının, yeraltı levhalarının plakalarının Kırılma noktalarının ya da üst üste çizik noktalarının olduğu bölgelerde bir enerji hareketidir. Yani enerji açığa çıkma hareketidir. Plakalar ya da levhalar yer değiştirdikçe yer altında kaymaya uğradığında ya da sapmaya uğradığında buradan açık iki levhanın arasından çıkan yüksek P ve S dalgaları, enerji dalgaları yüzeye böyle bir takım fiziksel dalgalanma şeklinde geldiği için o kırılmanın olduğu yerden çıkan enerji ve önce P ve sonra S dalgaları yeryüzünü titretiyor. Şimdi bu titreşim hareketlerine biz deprem diyoruz. Aslında dünya iç ısısını açığa çıkartıyor. Kötü bir şey değil deprem. Depremler kötü bir şey gerçekten değil. Dünya iç enerjisini açığa çıkartmak zorunda. Eğer dünya içindeki enerjiyi, radon gazını, metan gazını açığa çıkartmadığı zaman dünya içeriden bomba gibi patlar. Yani o da yanardağların püskürmesiyle, lav hareketiyle ya da işte deprem enerjileriyle ya da bir takım yer kabuğu hareketleriyle sismolojik olarak enerjisini boşaltmak zorunda. Şimdi deprem bu bir titreşim hareketi. Şimdi yüzeyde yaşayanlar için dikkat edilmesi gerekiyor. Deprem bir titreşimdir, enerji boşalmasıdır, olması gerekir. Bereket de getirir. Yer kabuğunu değiştirdiği için çökertmeler ya da bazı iç hacmini etkilediği için deprem bölgeleri verimli bölgeler, verimli topraklardır. Bereketli topraklardır aslında. Yani biraz verimlilik de getirir. Yanardağ toprakları, yanardağ bölgeleri, dağ etekleri de verimli topraklardır tarım ovaları adına. Şimdi önemli olan yüzeydeki insanların yerleşim merkezlerini yaparken yapı sektörüne dikkat etmeleri gerekir. Şimdi bütün deprem olsun olmasın, zemin mekaniği çok önemlidir. Önce zemin mekaniğine, yer morfolojisine dikkat edeceksiniz. Yerin bir topografya morfolojisi var. Zemin mekaniği var. Bunlardan ölçüm yapılması gerekir. Dikey mimari değil, yatay mimari tercih edilmesi gerekir. Çok katlı yapılar değil, az katlı yapılar tercih edilmesi gerekir. İnşaat sektörü, inşaat teknikerleri, inşaat mühendisleri, formenler, ustalar, çalışan tüm işçi kesimi, sektöre malzeme sağlayan malzeme tedarikçileri, çimento, demir tedarikçileri vesaire, kalıpçılar hepsi bu işin içindedir. Yapı sektörü doğru çalışır, düzgün çalışırsa, devlet de bunları belediye adına, fen işleri adına, imar iskan adına denetlerse, sağlam bir denetim olursa O ülkede deprem olsa ne olur, olmasa ne olur, sıkıntı olmaz. Yani sen binanı sağlam yaparsan, yapı denetimini çalıştırırsan, dürüst ve ilkeli hareket edersen binalar insanlara mezar değil, tamamen güzel bir yerleşim alanı. İnsanların başını sokacak, sığınabilecek güzel ferahlatıcı mekanlar haline gelir. İnsanlara mezar haline gelmez. Trilyonlarla para harcıyorsunuz, daire satın alıyorsunuz, dişinizin tırnağınızdan avutuyorsunuz. Bina size mezar oluyor, daire size mezar oluyor. Yazık, günah. Yani böyle ilkesizlik olmamalı. Yani bir şekilde denetim şart. Devletin denetlemesi, belediyenin denetlemesi, imar iskanın denetlemesi, burada dürüst çalışılması, yapıyı yapan sektör çalışanlarının dürüst davranması ve yatay mimariye önem vermesi gerekir. Deprem bölgelerinde bir kanun vardır, bir yasa vardır. FCD, FYD dediğimiz bir deprem yönetmelik sistemi vardır. Statik, mukavemet, betonarme sistemi, beton numuneleri, efendim statik ve mukavemet sistemleri, bunların hesaplamaları, bunların yapı statiğindeki hesap sistemleri, bunlar FCD, FYD hesap sistemine göre teknik donanımla kontrol edilmeli. Deprem bölgesinde kullanılan numunelerin, nirengilerin iyi seçilmesi gerekiyor. Yani bunların tek tek gözden kaçırılmaması gerekiyor. Bunlar yapıldığı takdirde deprem tabii ki olmalı. Deprem kötü bir şey değil. Deprem dünyanın iç ısısının dışarı çıkması, levha ve fay plakalarının kayıp yerine oturması. Dünyanın içi yanan bir soba gibi hareketli. Mecbur yani, bu da bir enerji açığa çıkartacak. Sen de yüzeyde sağlam bir yapı yapacaksın, sıkıntı yaşamayacaksın. Bunun özü bu. Deprem bazen karada olabilir, bazen deniz tabanında olabilir. Aynı reaksiyon geçerlidir. Denizde olduğu zaman da su kütlelerini içine çeker. Fraksiyon gereği S ve P dalgalarıyla suları hızlı bir geri çekim, gelgit hareketi yapacağı için fiziksel aksiyonda yüksek dalga atımlarıyla kükrete kükrete getireceği için yükselmeler enerjisiyle tsunami dediğimiz dalgalanmalar yapabilir. Şimdi ben hatırlarsanız sizle en son yaptığım programda şunu söylemiştim. Buzullar eriyor. Dünyada güney ve kuzey kutup noktalarında buzullar eridikçe okyanuslara miktar su seviyesi yükseliyor. Sular yükselecek. Kıyı morfolojisine yakın yerlerde oturmayalım. Evlerimizi, yazlıklarımızı, sahil bantlarımızı kıyılara yakın yerlere kurmayalım. Daha bir yükselti basamaklarına göre hareket edelim. Bir coğrafyacı olarak öncelikle bunu çok üzerinde durdum. Deniz seviyelerinin yükselmesi, biz bunlara genelde epirojenik ters hareket diyoruz. Yatay blok hareketleri diyoruz. Kıyı morfolojisindeki şekil değişimleri.
Epirojenez hareketler bunlar. Orojenez dağ oluşumları. Epirojenez kıyı morfolojisinin ileri geri hareketleri. Coğrafya derslerinde bunları şekil çizerek donanımlı bir şekilde yıllarca anlattık. Bu bir bilim, resmi bir bilim. Şimdi gök bilimine göre de bunu uyarlıyoruz. Gökte ne varsa yerde o vardır. Yer bilimiyle gök bilimini kıyaslamaya çalışıyoruz. Meselenin özü budur. Yani dediğim gibi korkacak bir şey yok. Paniğe kapılacak bir şey yok. Orada deprem olacakmış, burada da hiç öyle bir şey yok. Lütfen kimse panik yapmasın.
Bunu İstanbul için söylüyoruz ama değil mi?
Evet, kimse panik yapmasın öncelikle.
Yani Sinan Hocam'la da bunu daha önce de konuştuk ve ben çok sordum bu soruyu. Yaptığımız bütün Instagram canlı yayınlarımızda 2023 için İstanbul'da beklediğiniz büyük bir deprem var mı diye sordum ve Sinan Hocam hep aynı cevabı verdi. İstanbul'da yok. Ama şu sıralar Türkiye'de ve aslında dünyada birçok şey normal değil. Normal standartlarda yok. Ama Maraş depreminde gördük ki normalinin anormalinde bir depremle karşılaştık ki orası da biraz komploya giriyor. Ona çok fazla detay veremeyeceğim. Normal şartlarda İstanbul'da büyük bir deprem beklemiyoruz hocam.
Ben şu an yani gök bilimine göre, yer bilimine göre bunu jeologlar da söyler, jeofizikçi, jeodeziciler de söyler, jeoloji mühendisleri de söyler. Biz gök bilimci veya coğrafyacılar da söylüyoruz. Aksi bir durum tabii ki her zaman her yerde bir şey olabilir öncelikle. Yani geleceği öncelikle Allah bilir.
Allah bilir.
Biz sadece bilim insanıyız. Bir bilim teorisi üretiyoruz. Öngörüde bulunuyoruz. Yani tahminimize göre şu ara, yani şu yakın dönemlerde İstanbul segmenti, evet, Kuzey Anadolu fayının sıkışması, segmentinin daralması söz konusu ama İstanbul'da şu ara büyük bir şey beklemiyoruz. Ha olursa sürpriz olur bizim için de, şaşırtıcı olur. Ben de şok olurum. Ama beklemiyorum. Yani beklemiyorum çünkü şu ara beklemiyorum. İstanbul'daki zaten öyle çok büyük bir kütle depremi olacağını da zannetmiyorum. Çünkü İstanbul'un her tarafı kırıldı. 17 Ağustos'ta Marmara Denizi'nin Çınarcık Çukuru adalara kalan kısım kırıldı zaten. 1898'de efendim 2. Abdülhamit zamanında adalar fayı da kırıldı. Kırıldı. Şimdi 100 yılda bir deprem üretmez burası. Yani en az dedim mi Maraş 500 yılda bir üretiyor. 17 Ağustos 25 yıl önce oldu. 1898'den de 100 küsür yıl geçti. Çok ciddi bir hani 250 yıl en az Kuzey Anadolu enerji biriktirmesi gerekiyor. Orada da kırıldı, bir sıkıntı yok. Şimdi 1912'de Şarköy, Mürefte, Tekirdağ da kırıldı. Orada da bir sıkıntı yok.
Hocam bu arada bravo. Bu kadar hepsini aklınıza tutabiliyor musunuz?
Biz coğrafyacıyız, bilimciyiz. Bunları yer gök biliyoruz estağfurullah.
Bravo gerçekten.
Ve en son Kalan yer Kumburgaz fayı, Silivri'nin açığı Kumburgaz. O da hatırlarsanız pandemi başlamadan önce 2019'un Eylül'ünde 5 nokta küsürle Silivri bir boşalttı. Bak ara ara Marmara kırılıyor. Küçük çapta enerjiyi boşaltıyor. Maraş gibi sismik birikim yapmıyor. Marmara rahatlıyor. Arada 5, 4,5, 5,5, 5,2 enerjiyi boşaltıyor. Yani İstanbul'un öyle ciddi bir tehlikesi yok. Ha eğer Kumburgaz'da, eğer şimdi değil tahmin edilen şeye göre ola ki bilemeyiz tabii, ola ki İstanbul'da Kumburgaz kırılırsa 6-6,5 gibi bir şey üretir. O da sadece Küçükçekmece, Avrupa yakası sahil bandı, Florya, Küçükçekmece, Avcılar segmentini tetikler. Yani öyle her tarafı tetikleyecek gibi bir 6,5, 6-8 kadar bir şey. Ama öyle ben büyük bir şey, bir facia beklemiyorum. Ama Anadolu'nun, sadece biz şimdi Türkiye İstanbul'dan ibaret görüyoruz.
Evet.
İstanbul'da da ben böyle bir risk beklemiyorum. Şu an beklemiyorum. Olursa yanılırım. Yani olursa yanıldım derim. O kadar da mesleğimizi kaldırabiliyoruz.
Hocam bu konuda yanılmayın. Yani bu konuda yanılmanızı istemem.
İnşallah yanılmam, inşallah da olmaz diyelim. Halka da güzel enerjiler verelim, mutluluk haberleri verelim ama beklemiyorum, olmayacak diye düşünüyorum şu anlık en azından. Ama Anadolu'nun başka yerlerinde bu büyük Maraş kırığının tetikleyeceği enerjiler var tabii. Yani Anadolu'nun belirli bölgelerinde olabilir. Ama biz dediğim gibi bu deprem enerjisini çok fazla gündeme getirmeyelim. Sağlam yapılar yapalım. Yapı denetimini kontrol edelim. Yatay mimariye yönelelim. Nerede deprem olacağı önemli değil. Biz işimizi sağlama bağlayalım. Yani binaları iyi yapalım, sağlam yapalım, yatay mimariye önem verelim, zemin mekaniğine bakalım ve yapı denetimini lütfen çalıştıralım. Ondan sonra sağlıklı, huzurlu yapılar içinde oturduktan sonra deprem nerede olursa olsun çok önemli değil.
Evet.
Hafif sallanırsınız Japonya gibi. Bir anımı da Japonya ile ilgili anlatacağım size, Tokyo ile alakalı. Sallanır, geçer gider yani çok kötü bir şey olmaz yani.
Hem bu anınızdan bahsedelim hem de Türkiye'nin kaymasından, 3 metre kaymasından bahsedelim hocam.
Bence 4 metre 25 santim kaydı.